Hatay'ın İskenderun ilçesinde polis ekiplerinin alınan istihbarat üzerine takibe aldıkları araçtaki teröristlerle sıcak çatışma yaşanırken araçtaki patlama sonucu bir polis ve iki vatandaş yaralandı. Valilikten yapılan son dakika açıklamasında herhangi bir can kaybının olmadığı belirtilirken iki terörist de etkisiz hale getirildi. Olay İskenderun ilçe merkezi Pac Meydanı yakınlarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İskenderun ilçesinde polis ekipleri Payas'ta uygulama noktasına saldırı girişiminde bulunan teröristlerin bulunduğu otomobili takibe aldı. Otomobilde bulunan iki teröristle polis ekipleri arasında çatışma çıktı. Çatışma sırasında patlama meydana gelirken olayda İskenderun İlçe Emniyet Müdür Yardımcısı ve iki vatandaş yaralandı. Teröristlerden biri etkisiz hale getirilirken diğeri ise kaçtı. İskenderun ilçesindeki bir meslek lisesinde sıkıştırılan terörist emniyet ekipleri tarafından etkisiz hale getirildi.
Birden çatışma sesleri geldi. Tam dışarı doğru koşuyorduk. Bir patlama oldu. Kendimizi içeri attık. Kapılarımız, kapılarımız hep kırıldı ya.
Vallahi burada değildik abi. İş yeri kapalıydı yani. Daha doğrusu kapattıktan on dakika sonra oldu. Sese geldik biz yani.
İkinci teröristin de yakalanmasının ardından ilçede büyük sevinç yaşanırken vatandaşlar teröre lanet eden sloganlar attı.